Arkasının boş olmaması gerekiyor. Biz Turkcell'iz. Turkcell olduğumuz için yani hani sana özel bir danışman var. Sana özel bir teknoloji danışmanı var. Valilik, belediye, kaymakamlık, devletin organları biliyorsun yavaş, her konuda yavaş. Onlardan ruhsat alımı, onlarla diyaloglar, kazı çalışmaları, kazı çalışmalarını yaparlar, eksik yaparlar, bir daha bir daha bir daha bir daha aynı süreçler, ruhsatlandırmalar vesaire. Bunlar maalesef bizim elimizde değil. Hep onların özelinde, tekelinde oluyor. Benim bulunma amacım budur. Arka planda çözülmeyen, sıkıntıda olan, sana dönüş yapılmayan birimler varsa ben onları uyaracağım ve uyaracağım. Yani yangın yeri yaparım, alarma geçiririm. Gerekirse yöneticileriyle konuşurum. Gerekirse onları kulağını çektiririm. Çektiririm yani. Hani yaparız. Bizim amacımız budur. Ben yarın soracağım, sorduracağım. Ben konuşurum. Ne durumda diye. Gerekirse abi iptal ederiz. Hani seni üzüyorsak iptal ederiz. Problem değil yani. Yani biz ki şöyle söyleyeyim. Amerika'da müşterisi bulunan John Paul Ataker, Hatemoğlu, ondan sonra Selin Ciğerci gibi firmalarla çalışıyoruz. Ve bu firmalara biz sürekli anlaşmalar yapıyoruz. Aynı reklam ürünleri. Memnun kalmasalar da onlar kalmazdı. Yetersiz veya memnuniyetsiz kaldığımız kısım varsa istiyorsan şey yaparız. Hani o tarafı iptal ederiz. Not alarak konuşuyorum. Şimdi öncelikle en önemli sorun burada dediğin gibi Metrotel internetin kurulmaması da sunucularının, ondan sonra tek ofisinin ve internetin en başta hızlı, stabil çalışması için Metrotent'in kurulması çok önemli.